Oldukça lezzetli, şipşak yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı.
Afrika tozuyla gelmesiyle birlikte o tozla beraber çok sayıda virüs ve bakteri de geliyor aynı zamanda. Özellikle solunum sistemi hastalıklarında hava yollarına bu toz ve tozla birlikte virüs ve bakteriler geldiği zaman aynı zamanda enfeksiyona da neden oluyor. Yine aynı şekilde tozların solunmasıyla birlikte bu tozlar küçük hava yollarına kadar geldiği zaman oksijen değişimi olmuyor. Özellikle solunum yetmezliği olan kişilerde çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ve tozun yoğun olduğu zamanlarda pencereleri havalandırma amacıyla açılmaması lazım ve dışarıya mümkün olduğu kadar çıkmamak lazım. Mecburen çıkılacak ise de mutlaka maske takılması gerekiyor. Ve solunum yetmezliği olan kişilerde bu daha fazla derinleşebilir. Özellikle son 2 gündür gelen hastalarımızda tekrarlayan nefes darlıkları daha fazla görülmekte. Sonuçta sağlıklı olan kişilerde bile havadaki oksijen miktarı azalmasına bağlı olarak özellikle kalp yetmezliği olanlarda, astımlarda ve koahlılarda solunum yetmezliği daha fazla derinleşiyor. Ve yine bunun dışında astmatik hastalarda ve alerjik hastalarda gelen tozla birlikte alerjen maddeler de solunduğu için astım krizlerinde neden olabilmekte.
Maşallah gayet iyi olmuş. Sus varmış.
Evin içinde eğer pencereyi açmıyorsanız hiç maske takmanıza gerek yok. Ama dışarıya çıktığınız takdirde tozun yoğun olduğu zamanlarda mutlaka maskeyle dolaşmamız gerekecek. Ertesinden beri bizim hasta yoğunluğumuz arttığını tespit ettik. Özellikle solunum yetmezliğiyle gelen hastalarda daha fazla olduğunu görüyoruz biz.
Oraya gidiyorum, buraya geliyorum. Yoruldum ya.